Herkese merhaba, ben Buğra. Bugün işte bunu yapacağız. Arkadaşlar, retro bin dokuz yüz seksen efektini yapmak gayet basit. Şimdi izleyelim. Ee, ama öncelikle yapmamız için bazı, e, eklentiler kurmamız gerekecek. Bunu en baştan söyleyeyim. Ee, ve eklentinin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Fazla şey değil. Yüksek boyutlu değil. Yaklaşık otuz megabayt sanırım. Ee, bir tane de mecburen yazı efektimiz var. Onu da kullanacağız. Bu yazı efektimiz, yani daha doğrusu yazı tipimiz. Şöyle hemen göstereyim size. Folio Mix diye geçiyor. Bunun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu Folio Mix'i indirdikten sonra nasıl kuracağınızı hemen göstereyim. Şurada açtım. Folio Mix diyorsunuz. Buna çift tıklıyorsunuz ve yükle diyerek yüklüyorsunuz. Gayet basit. Aynı işlem burada Apple kullanıcıları için de geçerli. Hemen şimdi, e, ben buradan File, New ve Proje diyerek bunu kaydettim abi. Kompozisyondan yeni kompozisyon diyorum ve bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi idare eder. Buradaki frame rate yani şu anlık önemli değil. Ee, uzunluğunu da işte kendinize göre ayarlayın. Şu an en iki buçukta benimki. Tamam. Öncelikle yapmamız gereken burada, e, yazı katmanımızı oluşturmak. Bir de buraya resmimizi aktaracağız. E, arka plan resmimizi. Yazı katmanını hemen oluşturalım. Biz hemen The Yamak'la başlayalım. Bu sadece birinci katman. Bu da ikinci. Tabi bunları büyük yapıyorum. Bunu da hemen büyük yapalım. Ee, burada şurada görmüş olduğunuz Align, e, diye bir sekme var. Bunu eğer yoksa Window, Align yani hizala, Türkçesi hizala diyerek açabilirsiniz. Şuraya getiriyorum. Burada Caps Lock açık. Ee, şu tuşa tıklayarak bulunduğu yerin sağ ve soldan ortalanmasını sağlıyorum. Aynı işlemi yamak için de yapacağım. Şimdi bunları birazcık mouse'umun, e, şey, klavyemin ok tuşlarıyla aşağıya çektim. Şu idare eder. Görmüş olduğunuz gibi burada etrafında kontürler var. Bunu da şurası mesela şu an metnimizin rengi. Arkadaki ise şu görmüş olduğunuz stroke dediği yani, e, kontür oluyor. Bunu da işte siyah yaptım. Şuradan da üç piksel seçtim. Bunu artırdıkça farkı zaten göreceksiniz.
Bunu da unutmayın. Şimdi şuraya not almıştım ben hemen sıralama için. Ee, burada açı demişim. Bu ne açısı? Gölge açısı. Gölge ekleyeceğiz arkadaşlar. Gölge için ee, şuradan efekt penceremizi açtık ve buraya drop shadow yazdık. Yani gölge düşür. Buradan drop shadow'u önce D'ye koydum. Bakalım D'nin açısı neymiş? Böyle D'nin açısı deyince garip oluyor da neyse. seksen. Öncelikle bunun e, opasitesini yüzde yüz yapalım ve sağdaki sıfır x kısmını değil de sağdaki kısmı seksen yapalım. Görmüş olduğunuz gibi seksen derecelik bir açıyla arkaya gölge düşürdü. Aynı işlem yamak için iki yüz on. Tekrardan yüzde yüz yaptım ve iki yüz ona getirdim. Şimdi arkadaşlar tamam, gölgemizi düşürdük. Sırada ne var? Animasyon demişiz. Bu animasyon dediğimiz şey şu. Ee, dediğim gibi bir eklenti indirmeniz lazım. Bu eklentiyi kurmak da e, indirmek de gayet basit. Eklenti Animation Composer denilen bir şey. Bunu yüklemeniz için e, After Effects'in kapalı olması lazım. Kapalı olduktan sonra yükleyebilirsiniz. E, yükledik ve ne yapıyoruz? Öncelikle D'ye gelelim. Buradan e, nerede? Bulalım hemen. Window Animation Composer diyoruz. Yani şey nasıl okuyorsanız. Daha sonra buradan iki boyutlu yazılar, e, Anim, Animate Words, birazcık şunu çekelim sağa doğru, göremiyoruz. Position and Rotate and şey, e, pardon özür dilerim. Scale diyoruz buradan. Width ve buna geliyoruz. Yani evet, Scale, Width bilmem ne falan. Apply as in dediğimizde bakalım nasıl bir sonuç çıkmış. Şöyle değişik bir animasyon gelmiş. Bunu indirmenizi tavsiye de ediyorum. Değişik animasyonlar veriyor. Örneğin böyle bir animasyon verdi bize. Aynı işlemi e, bakalım hemen şuradan çıkalım. Yamak için uygulayacağız. Yamağı seçtim ve yaptım. Evet, ikisi de böyle gelmiş oldu. Bu aşamamızı da bitirdik. Şimdi bunlara glow ekleyeceğiz. Yani parlama efekti. Bir çeşit e, parlayacaklar bizim için. Renginde de ufak bir açılma olacak. Tekrar efekt kısmına gelip glow yazıyorum. Ve önce D'ya uygulayalım bunu. Şöyle atalım. Bunu da şimdi hemen e, özellikleri ne? Burada ne yazmışız? elli beşe yirmi. Arkadaşlar bunu elli beş yapıyoruz. Bunu da Radius'ta yirmi yapıyoruz. Bakın buradan F X tuşuna bastığınız zaman aradaki farkı göreceksiniz. Gayet açık bir parlama var burada. Aynı işlemi yamak için de yapacağız. elli beşe yirmi.
E, Distort Turbulent demişiz. Şimdi bu parlama efektini verdik. Sıradaki efekt aslında birazcık bu işlemi yamultma işlemi diyelim. Distort yani. Hemen yazalım gelebilirsek eğer. Distort. Yani Distort'ten Turbulent'a geliyoruz. Bunu da hemen D'ya uygulayalım. Başa gelelim. Bakın böyle biraz yamulttu D'yı. Bunu e, ayarı var. Hemen onu yapacağız. Amount'u yirmi. Size'ı da sekiz. Bunları karıştırmamak için not aldım. Yani siz bunları arttırarak veya azaltarak kendiniz daha güzel bir sonuç ortaya çıkarabilirsiniz. E, bunlar sadece belli bir rakamlar, sayılar. E, ve saat dediğimizde şu burada başına geliyoruz ve Evolution'ın saat ikonuna tıklıyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. E, daha sonra aynı işlemi tekrar yamak için yapalım. Tekrar buradan yirmi ve sekiz diyelim. Buna da tıklamayı unutmayalım. Daha sonra arkadaşlar şekil. Şekil dediğimiz şey hani gö-, demin görmüş olduğunuz şeyin üzerine bir şekil ekleyeceğiz. Bunun için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, buradan projeye geliyoruz. Project'ten görmüş olduğunuz gibi kompozisyon bir var. Bunu tekrardan çekip şu sekiz B B Ç yazan yerin solundaki yere tıklıyoruz. Bu yeni bir kompozisyon oluşturmamızı sağlıyor. Ve kompozisyon iki adı altında bunları birleştirmiş olduk. Daha sonradan kompozisyon bire tıklamıyoruz. Bakın dikkat, buraya tıklamayalım. Boşluğa tıklayalım ve şurada pen tool var. G'ye basarak da aktifleştirebiliyorsunuz. Öncelikle bir şunu açalım. Evet, burada. Şöyle bir şekil çizelim. Nasıl çizelim? Ee, şöyle bir şekil olsun bakalım. Şöyle bir şekil. Nasıl gözüktü? Tamam. Bu iyidir. Şimdi bu shape layer'ı aşağıya alalım. Bunun rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada renk ayarlama ve stroke yani kontür seçeneği de var. Şeklimizi de yaptık. Aynısını şimdi bu glow efektini, e, şeye ayarlayacağız. Şekle. Bunu nasıl yapacağız? Bakın burada kompozisyon bire geldik. Burada yamakta Drop Shadow, Glow ve Turbulence Displace var. Biz sadece Glow ve Turbulence Displace'i kopyalıyoruz. Aynısını Shape Layer'a yapıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıktı.
Bu arada buradaki e, transparent kısmını hani deaktif ederek böyle bir şey yaparız. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya yeni bir animasyon ekleyeceğiz bu şekilde. Yine Animation Composer'a geliyoruz. Geliyoruz. Burada geçişler ve bakalım şuradan Position and Rotate and Scale, yani hem pozisyonunu hem şeklini hem de boyutunu değiştirecek kısmına geliyoruz ve buradan Overshoot Position kısmından Bottom seçiyoruz. Yani alttan çıksın. Tekrar bunu bottom'dan şekil seçiliyken aktardık. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkmış böyle. Şimdi arkadaşlar kopyalama işlemimizi de yaptık. Demin zaten oraya yazmışım. Bunu daha önceden yaptık biz. E, ve aslında bakalım ilk yaptığımız hale e, benzemiş mi bir karşılaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece şöyle bir e, fazladan bir kısım daha ekleyebiliriz buna. Şurada Flash F X denilen bir efektler var. Bu efektleri ekleyerek daha güzel görüntüler çıkarabilirsiniz. E, bunu eklemenin, ya normalde bu ücretli bir özellik ama ücretsizini buldum. Yine aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Bu yaklaşık yüz elli megabaytlık bir dosya. E, aç, açarken Move uzantılı dosyaları açamayacaksınız büyük ihtimal. Açmanız için QuickTime adlı bir program var. Onu yüklemeniz lazım. Daha sonradan yükledikten sonra örneğin şunu mesela masa üstüne atıyorum. Masa üstünden tekrar projeme ekliyorum. Bunu da hemen şuraya ekleyelim mesela. Bu nasıl bir şeymiş görelim. Şöyle bir şey. Şimdi bunu tekrar projemiz üzerinden görüntüleyelim. Bize böyle bir şey verdi arkadaşlar. Burada yani yüzlerce efekt var. Deneyebilirsiniz tek tek. Güzel sonuçlar alacaksınız. Ee, sanırım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.